Haritalar satan bir yer vardı. Oraya girdik. Bayağı bakındıktan.
Dedi o mavi şeyi.
Ha, evet. Sırplı bir adamla işte tanıştık. Ben varım. Ben de artık bir çocuğuyum.
Oo, çok
Bir annesi ölmüş.
Oha.
Bir, bir tur da ona ağladık.
Dilara şaşkınlığı çok iyi bu arada.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
elli euro ceza yedik. Ne?
Sürekli böyle bir sekiz dokuz.
Bizim uçağımız var diyoruz.
Yani uçağı kaçıracağız falan diyoruz.
Adam beni ilgilendirmez uçağınız falan dedi.
Evet. Yani rüşvet istiyor şerefsizler dedim.
Hello. Bu mu İstanbul Kapısı? Şu. Burayı, şu da Osmanlılarmış. <laughs> Kahve ve tatlı.
Kızım yemek vakti geliyor.
Burada idman yapıyorlarmış arkadaşlar.
Küçüklük hayalimiz.
Dur bir ya, anlatalım neredeyiz önce.
<laughs> Bak göster önce. <laughs>
Evet. Hava on derece ve biz buraya
on değil bu arada, yedi falan. Bak burnum kızarmış.
yedi derece ve biz bu havuza giremeyeceğiz. O yüzden çok üzgünüz. Ve biz gittiğimiz gün hava açıyor ve yirmi dört dereceye çıkıyor.
Ama yine de giremeyiz bence.
Şaka gibi. Hayır ha, yirmi dört derece girersin. Üzgünüz. Ama otel genel olarak çok güzel. Kuşadası'nın upgraded hali.
Belgrad'a geldik bu arada.
Evet, Belgrad'a geldik.
<laughs> Onu söyleyelim de. Neyse şey, e, güzel bir yer. Böyle hem Bolu hem Kuşadası karışım. Bolu'da da böyle evler vardı ya.
Evet. Soğuk Kuşadası.
Soğuk Kuşadası. Ama güzel, ama yemekler sanırım pahalı. O yüzden akşam yemeğini dışarıda yeriz ama kahvaltı dahil o yüzden.
Neyse ki kahvaltı var. Okay, bye.
Merhaba. Merhaba. Alara niye kayboldu? Ha. Evet, biz şimdi biz şimdi şimdi otele yerleştik. Yemek yemek için Belgrad merkezine doğru gidiyoruz. Ne yiyeceğiz? Alara da o yemek işleri.
Belgrad köftesi meşhurmuş.
Belgrad köftesi meşhur. Balkan köftesi.
Balkan köftesi diyorlar.
Evet.
Ve öyle bir restorana gidiyoruz.
Evet. Kitap.
A few minutes later.
Ne oldu? Before after. Beğendim.
Yorumlarını alayım.
Doyduk, çok güzeldi. İnegöl köftenin daha değişik güzeli. Ekmeği enfesti.
Bana da çevir, ben de bir şeyler yiyeceğim.
Hmm.
Thank you Alara.
Biz bunu yanlışlıkla babamla Bosna'da yemişiz. Ama ikisiyle alakası yoktu. Bu daha güzeldi. Öyle.
Aa, fotoğraf çekiliyorlar, çok güzel.
Thank you. Ciao.
Vay.
Oh, yeah. Hello. Taksi. <laughs> Taksi.
Odamız böyle. Annem.
Hello.
Burada tuvalet var ama dolu tuvalet. <laughs> Böyle tatlı bir salonumuz var. Şimdi yukarı çıkacağım. Bay bay.
Bye bye.
Ha, abur cuburlarımız. Sırf abur cuburlarımız.
Televizyonumuz.
Ve ıslak mendilimiz. Televizyonumuz. YouTube varmış sanırım, bağlamaya çalışacağız ama başarabilecek miyiz bilmiyorum. Yukarı çıkalım. Burası annemlerin odası. Böyle. Tatlı bayağı ya, ahşap falan. Burası bizim odamız. Geldiğimiz zaman dağılması bir ara yoruldu. Bye bye. Bir de donatımı göstereyim. Buranın ünlü tatlarından biriymiş. Şöyle. Çok belli olmuyor ama. Olduğu kadar. Tadıyla ilgili yorum yaparım. Bay bay de. <laughs> Çok mu yoruldun lan?
Burası mesela kışın kapatıyor mu? Oy! Giremediğimiz havuzlar.
Evet. Bye.
Küçük.
Senin götünü yerim. Bence kahvaltı gayet iyi.
Evet.
<laughs>
Ya o kırmızı şeylerimize bakmadım.
Aa evet, unuttuk. Çok o özgüvenle girdik ya o yüzden.
Hı.
<laughs> So cute.
Dışarı çık.
Gel.
Çok tatlı. Hey.
Kucağıma alaşım geldi şu anda. Kucağıma alaşım geldi şu anda.
Gel, gel bize bak.
Bak kaşların mı var senin?
Hey. Oy.
Hı? Küçük günü.
Günaydın.
Ne günaydını?
Günaydın, iyi doğru kahvaltı çıkmıştım.
Günaydın oldu, kahvaltı ettik, iki bölüm Avrupa Yakası seyrettik, şimdi çıkıyoruz.
Evet bu arada ya. Yukarıda kitap okudum, Avrupa Yakası seyrettiler. <laughs> Çok.
<laughs> Şimdi bugün hava çok soğuk, on iki derece falan. O yüzden bugün müzelere öncelik verdik. Tesla Müzesi'ne gideceğiz. Bir tane büyük bir katedral var, bir de büyük bir kilise var. O zamanımız kalırsa işte normal merkeze ineceğiz, kılacağız falan. Orası Taksim yani bildiğiniz. Yemek yeriz falan filan.
Hı hı.
Öyle.
Yarın da belki Enes'le buluşacağız.
Aa evet.
Evet.
Enes.
<laughs> Evet.
<laughs> Yarın görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Okulda buluşamıyoruz, Belgrad'da buluşuyoruz abi, çok komik.
Harbi. Peki ben.
Öyle. Bye. Çok kötü.
Evet. Anneme kalsaydı Belgrad Kalesi'ni gezemeyecektik.
Çünkü yarın gezmeyi düşünüyorduk. Yarın pazartesi.
Pazartesi kapalıymış.
Ben dedim pazartesi bir sürü şey kapalı oluyor müzeler açısından. Dedim bir bakayım.
Çok saçma bu.
Kapalıymış.
Aa, ojelerine fırlıyorum.
Uuu. Öyle. Şimdi o yüzden
Ee, o yüzden şimdi karala gürele kaleye gidiyoruz.
beşte de kapanıyormuş, saatte üç. Ama yakın yani bu arada beş dakika mesafede.
Yok be. Evet.
Şimdiye kadar ne yaptık? İki kilise gezdik.
Bir tanesinde imam nikahını yakaladık.
İmam nikahı deme ya. <laughs> Evet, nikah kılıyordu.
Nikah kıyılıyordu işte, bayağı güzeldi. Kenarda da koro vardı. Çekmişsindir herhalde.
Çektim de çok belli olmuyordu.
Ya bu var ya, o kadar şapşık bir kadın. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya böyle gelecek.
İşte Avrupalı, tam bir Avrupalı.
Bekleyeceğiz. Daha aha.
Avrupalı işte, yaya geçitlerini kullanıyor.
Aha.
Biz koşarken diklediler bizi.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Müzeyi beğendin mi?
Çok yazı vardı müzede.
Hangi?
İyi ki ücretsizdi, yoksa paramı acırdım yani.
Evet.
Para vermeye değmez.
Evet, bence de.
Evet, değmezdi.
Bedavaysa eh idare eder.
Bu arada test bu arada <laughs> Tesla Tesla müzesine gidecektik ama on yirmi metre falan sıra vardı.
Öyle. Çok sıra vardı.
Biz de yarın yarın açık mı ki?
Yarın tekrar deneyeceğiz şansını. Açıkmış bak bunlar.
Ya, ben belki ama bugün kaleye gezeceğiz.
Bak. Aslında annem baktı, pardon. Güvenmiyorum. Bir daha bakacağım o yüzden.
E, bir daha bak. Ee, eğer beşe kadar kapanıyorsa geçmiş olsun. Yarın da yoksa. Öyle.
Ha geldi. Hayret.
Annem geldi.
Okey, ben iyi. Sonra da tatlı yiyeceğiz.
<laughs>
Burada idman yapıyorlarmış arkadaşlar. Boksa bak.
Şu eski zamanlar.
Bak ha, burada harita var işte. Bak şu an biz buradayız.
Hmm.
Destos Köprü.
Köprüden geçeceğiz.
Şimdi iki nehrin birleşimindeymiş burası.
Aa.
Hı.
Hangi iki nehir?
Tuna ve bir şey. Şu an unuttum. Oraya yazarız <laughs> alta.
Hmm. Şu an kalenin içine giriyor.
Bak şurada nehir var. Çeksene.
Burada nehir var? on derece.
Bizim gibi turistler geziyor işte.
Aynen. Çünkü onların da kısıtlı zamanları var.
Bok gibi havada. Evet.
Şuraya bir Vesko fotoğrafı.
Hava açık olaymış, güzel manzara var.
Yine güzel ya. Aşağıdaki açıklıklara bak. Yani insanlar böyle buraya koşmuş ve hani kaleleri tırmanmaya çalışmış falan.
Ha. Canım.
Evet.
Nehirden mi çıkar?
Yani çıkartma yapmış olabilirler. Tahminim bu. Böyle bir şey oldu demiyorum. Böyle bir iddiam yok.
Hmm.
Bu mu İstanbul Kapısı? Şu.
Evet.
Daha doğrusu Saat Kulesi. Şu kapı.
Şu an oraya doğru gidiyoruz biraz.
Özelliği var bu arada. İstanbul'da herhangi bir relation'ın yok.
Ya şey değil.
Just come
<laughs> Aldım şunu alıyorum.
Yes, I will take
Evet.
İlginç bir hikayesini de anlattı abla.
another one.
Neymiş?
Bu tarihte bak şurada yazıyor ya bin beş yüz yirmi bir.
Hmm. bin beş yüz yirmi bir.
Osmanlı almış burayı. Şurada Osmanlılarmış. <laughs>
Hello.
This one is...
Tatlı.
Kalenin içinde basketbol sahaları, tenis kortları ya.
Hmm. Hmm.
Çok tatlı değerlendiriyorum.
Manzaralı olanı aldım.
Kaç tane var?
Hatta hikayesi şu bak.
Kaç?
Abla anlattı. Çok tatlı bir ablaydı. Gel sen de anlat. Ama mutlu ol, tamam mı? Mutsuz olursan seni çekmem.
Ha şimdi belim ağrıdı abicim ya.
Ya otursaydın bir yere.
Bir oturacak yer mi var dışarıda?
Gelseydin içeri.
Ama orada oturacak yer var değil mi?
Yok yapsın.
Bulurdu. Vardı bu arada. Bir sandalye vardı. Bir tane şey vardı.
<laughs> Dörtlü çok tatlı.
<laughs> Ee, işte posterler, haritalar satan bir yer vardı.
Yavaş.
Oraya girdik. Bayağı bakındıktan sonra ne çok tatlı bir manzara. Hatta hikayesini sen seveceksin. Ee, kadın anlattı işte böyle bin beş yüzlü yıllar altında da yazıyor.
bin beş yüz yirmi bir
Osmanlı e, Belgrad'ı ele geçirmiş ve nehrin önünde de küçük bir ba-
Ben onu sevi seviyorum değil mi o yüzden?
Saltanat kayığıyla, saltanat kayığıyla kaleye geliyorlar.
Evet. Saltanat kayığı gibi bir şey var. Orada kutlama yapıyorlar sanırım böyle. Öyle bir şey dedi kadın işte.
Ay, saltanat kayığıyla kaleye geliyorlar.
Tatlı. Ha, ha, evet daha
Hmm.
Evet.
mantıklı o.
Sultanı mı getiriyorlar?
Ya artık.
Artık.
Hmm.
Tam öyle bir manzarayı almışım. Kadının hikayesini anladı. Çok tatlı bir kadındı ve İngilizcesi de ilk defa iyi olan bir Sırp'la karşılaştık.
Evet evet
Ve
Ama
gayet iyi.
bayağı Sırp, Sırplarla bayağı e, ortak dil şey kelimelerimiz var.
hani turistik bir yerdesin, bir zahmet olsun artık. Evet.
bin altı yüz
Paramparça yatak, bilmem ne,
Yorgan,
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 yastık.
yoğurt.
yoğurt. Bir sürü kelimemiz varmış.
bin altı yüz kelimemiz birlikteymiş.
Evet.
Aynı kelimeleri kullanıyormuşuz.
Hmm.
Böyle. Tatlı bir kadındı.
Mesela diyor ki
Keşke
Yaban.
paramparça diyor.
keşke konuşmalarımızı çekseydik.
Hadi bakalım çevirin İngilizceye diyor.
Evet.
Paramparça mümkün değil diyor.
Evet.
Evet. Böyle.
Ay.
Okey.
Şimdi ne yapacağız?
Hayvan
Kahve ve tatlı.
Ama
Kızım yemek vakti geliyor.
Evet sen.
Buranın ünlü tatlarından birini aldık. Bakalım nasıl.
anneme de şöyle, aa bozmuşsun.
Bozdu. Soğuk bir sıcak çikolata geldi.
Acayip güzel beyaz.
Çok ağır duruyor ama.
Onu kaşıkla mı yiyorsun?
O kadar ağır.
İçilmiyor mu? Karıştır.
Oha! Bildiğin beyaz çikolata içiyorsun şu an.
Çorba, çorba resmen.
Oha.
Babam görse çok güler herhalde.
Wow.
Burada Kızıl Yıldız'la Partizan maçlarını burada oynuyor. İkisinin de evi burası. E, genelde birbirleriyle oynadıkları maçların sonu gelmiyor.
Tamam sen.
Katli, katliam çıkıyor.
<laughs> Niye? Basketbol bilmeyen hayranlarım için.
Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Galatasaray gibi düşün.
Ondan da beter bu arada.
Ondan da beter. Bunlar daha fanatik ama yok, yok, hemen hemen aynı.
Hmm. İyi. Thank you. Bye bye.
Bay bay.
Beğenmedim mi dedim.
Çay da var bak. Black tea var. İstiyorsan.
Ne alacağım?
Domestic with me.
Aa.
Iced mocha.
Anne seninki ne?
Mocha.
Mocha. Dilara'nınki ice latte. Benimki karamel mocha. Babamınki yine gariban Türk kahvemsi Sırp kahvesi. Gelmedi.
Ya almıyorsun ki bizi zaten sen.
Gel.
Gel.
Ne yapacağım ben?
Kamera açısı o.
<laughs>
Bir şey yapmıyoruz ki. Öyle bir...
Şimdi Tesla Müzesi var ya.
<laughs>
Enes herkes tanıyor. Vardır herhalde.
Şuraya resmini koyarız.
<laughs> Şöyle resmi Enes. Ee, Enes bizden önce gitmiş Tesla Müzesi'ne ve bir anda kadın demiş ki free of charge. Herkesi almışlar böyle. Bugün de bir şey bir şey ulusal Sırbistan ulusal günü gibi.
Ulusal Treasure
Yani ulusal treasure günü gibi bir şeymiş işte.
şey, miras günü mü öyle bir şey.
Miras günü. O yüzden bütün müzeler mi acaba?
Bilmiyorum.
Müzeler işte beleş büyük ihtimalle. Ee, işte mesaj attı. Saatte bir İngilizce ve Sırpça işte turlar oluyormuş. Deney falan yapmışlar. Biz de bir, bir tane saatin buçuğunda gideceğiz yani.
Buçuğunda mıymış?
Buçuklarında oluyor. Öyle.
Böyle. Ha, bu ada mı?
Evet, bu adam. Küçük adam. Bak köprüyle geçiliyor şuradan.
Ha.
O yeni.
Güneş açtı. İki gıdım.
Yay.
Literally. Şurada.
Literally.
Little.
Yani şuralarda bir yerde.
Little.
Bye bye.
Hadi gel sen de. Ne kadar büyük.
Buranın deniz kenarında gezmiş olduk.
Deniz ama.
Evet.
Nehir kenarı.
İşte deniz işte. Yani buranın denizi bu. Yani deniz sayılabilecek.
Yazık lan.
<laughs> Yazık lan.
Svoje karijere je radio najviše u popravljanju mašina, u nameštanju svetla i tako dalje, za najviše za naponska struja i tako dalje. Morao je da ode u Ameriku i onda je i pismo preporuke od Vačelara Edisonu otišao na brod i stigao u Ameriku. U početku je radio Ovaj motor radi isto kao i svi ostali, struja prolazi kroz kalamove, koje možete da vidite ovde, proizvodi obratno magnetno polje koje tera rotor da se okreće. Ja ću vam reći gde i šta.
Ben tersten görünüyorum.
Hello. Belgrad'daki tek camiyi gördük az önce. Şimdi merkeze dönüyoruz. Republic, neydi? Republic Square.
Square.
Ee, orada aynen.
Her gece oradayız zaten. Yolumuz orada bitiyor.
Evet. Gece orada bitiyor. Şey. Şimdi oraya gidiyoruz. Sonra Enes gelecek. Onunla buluşacağız. Çok tatlı bir tatlıcı bulduk. Çok tatlı bir tatlıcı.
Dün de yedik, aynı yere götürüyor bizi.
Aynı yere götürüyorum çünkü farklı tatları var. Tatlımızı yiyeceğiz.
Ki ben
Ki ben.
İzledik mi acaba hiç?
Hayır, hiçbirini.
Alain Delon işte Fransız, gelmiş geçmiş en yakışıklı aktör. Bizim çocukluğumuzda bunların çok filmlerini izledik. Daha geçen iki hafta önce falan, iki üç hafta önce falan öldü.
Hmm.
Fransa. Alain Delon. Baba.
Bye bye.
Hani daha ama erken yaparsan bir gün önceden yapsan olur.
Enes.
Çok sıcak burası ha.
Öyle.
Bayağı sıcak.
Sıcak ısınıyor.
Evet.
Alara denedi o mavi şeyi böyle dokunmayı.
Ha, evet, eğildi.
Konuşuyor. Ha, evet, o kaza anlat.
Ben bunu anlatmaya devam edeyim.
Ha kaza anlat, evet.
Sırplı bir adamla işte tanıştık falan vesaire.
O ağlayan adam nerede?
Kanki oldular.
Aynen. Bu arada asıl muhabbetimizin başlangıç nedeni şeydi. Ben dedim ki e, Sırplar galiba Türkleri sevmiyor falan dedim.
Ha.
Hani birkaç arkadaşım bana bu şekilde dedi dedim.
Bizim
Dedi, asla böyle değil. Sen işte
Allah Allah.
Ha.
öznel e, bazıları sevmiyor olabilir ama tüm Sırplar böyle değil. Biz çok seviyoruz falan. Tarihlerinden de bir başladı anlatmaya falan.
Allah Allah.
Oha.
Genelde Sırplarla Türkler savaştı çünkü.
Benim işte bu zamana kadar aynen işte benim bu zamana kadar tüm arkadaşlarım e, şey Müslümanlar, e, iyi olanlar, Türkler hep hiç bana yamuk yapmadı.
Hmm.
Hep birlikte iyi anlaştık. En çok güvendiğim arkadaşlarım onlardı falan dedi.
Beni de bayağı sahiplendi işte dedi.
Çok Sen numarasını falan alsaydın geldiğinde kalırsın.
Sen benim artık bundan sonra dördüncü çocuğumsun dedi. Numarasını aldık. İlk mailleştik. Biraz eski tarzı bir adam.
Oo yerim.
Mailini attı. Bir de bak dur ya, e, göstereceğim sana.
He.
Ee, not defterinde işte şeyden sevgiler, Novak'tan sevgiler.
Ay.
Bak e, Belgrad adımı yazdı.
İsimlerini mi yazdı?
Çocukların ismi, en altta da ben varım.
Oha.
Ben de artık bir çocuğuyum.
Oha çok tatlı.
Aşırı tatlı.
Ya, bir de yaşları yazıyor işte. Benim yaşım falan da yazdı böyle.
Çok iyi.
Çok tatlı bir adamdı. Sonra bana şu aynı zamanda şunu verdi, hediye etti.
<laughs> Çok tatlı.
Bu kazağı verdi.
Ha, çok tatlı.
Annesi ölmüş. Ee, evet, annesi sonra ölmüş.
Oha. Adam bayağı sahiplenmiş seni.
Bir tur da ona ağladık. <laughs>
Oha kıyamam.
Sonra onun dışında e, kiliseden e, kalem aldı bana. O şey e,
Ya çok tatlı.
Çok tatlı.
büyük katedralden. O şekilde.
Makarna güzel mi bu arada?
Ben sana sadece Bosna'ya gidemediğin için Bosna'dan şey...
Ya teşekkür ederim. Ben aa unuttum ya. Söyleme Büyük İskender magneti alacaktım Üsküp'ten.
Aa, o çok
<laughs>
<laughs>
mu seviyorum?
Evet.
Kapatmıştım tam.
Söylem sana Üsküp'ten Büyük İskender e, magneti alacaktım. Bunu izliyorsan özür dilerim. Unuttum valla. Of. <laughs>
Evet.
<laughs> Çok üzgün gerçekten.
Evet.
Burada önce herkes mutlu. Pozunu veriyor. Sonra Dilara şaşkınlığı çok iyi bu arada.
Hayır söylese keşke altı kere çekilecek diye. Printed.
Printed diyor ama nerede?
Nerede abi?
Kazıklanmış oluyor.
<laughs>
Ha şurada şurada.
Evet. Yeah. Abi
Yay.
Ya keseceğiz onu.
insan bir kesip gönderir.
Keseceğiz mi yoksa direkt kırılıyor mu?
Ya da kırılıyor mu acaba?
Yok bence aa, kırılıyor evet.
Kırılıyor.
Ha kırılıyor.
Ha, evet kırılıyor.
Yay.
Yeah.
Çok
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 tatlı.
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 Çok tatlılar.
Çok tatlı ya.
Hmm.
Çok.
Ama sanki e, burası ilk yapılan
Falan da var.
Evet.
Dün biz şunu yedik. Bayağı güzeldi.
Ne, iyi miydi?
Evet.
Ve bayağı büyüktü. İki kişi.
İşte çok büyüttüler sürekli. Böyle bir sekiz dokuz Türk birikti kapıda. Kalanlar geçiyor. Onları en son beklettiler beklettiler en son aldılar. Bir de böyle
Oha.
Yalnız bununla bildiğin yola çıkmış yani.
Evet bu arada bayağı iyi.
Sularımızı da dolduralım.
Hi.
Ne kuyruğu? Sen şu an oturuyor musun? Gel gel.
Daha mı çok istiyorsun? Hadi al.
Gitti gitti vermiyor.
Ya.
Yoğurt soğuk ama.
Bak çok tatlı yürüyor.
Dans ediyor resmen.
Bye. Evet, yolda durduk. Tatlı bir Bosna köyünde ders seçimi yapacağız.
elli dokuz geçiyor.
<laughs> Evet, kapıyorum ben.
One eternity later.
Ben anlatabilirim. <laughs> Gözlerimdeki yorgun. Buradaki yollar özellikle ülkesindeki e, kurallar hani açık yol ama gidişli gelişli ve böyle hani kırkla falan kırkla gitmen gerekiyor.
Nerede kaldı? Tek gidiş tek dönüş.
Ve nerede kamera olduğu belli değil falan filan. Babama da artık gına geldi yani. Bir tane tırı solladı. Sonra bir baktık polis bize el sallıyor.
Ama o zamana kadar da sollayıp duruyoruz bile yani sıkıntı olmuyor. Ama o an bir şeye denk geldik.
Ama yanlış bir yerde solladık. O çiz- yatay çizgili yer var ya, orada solladık.
Evet. Evet.
Sonra bir polis bize el salladı. Bize dedik ama pasaport kontrolü falan büyük ihtimalle. Yaptık böyle tatlı tatlı pasaport kontrollerini verdik. Pasaportları verdik. Ondan sonra adam çeviri, çeviriyle bir şey anlatmaya başladı bize. İşte e, kamyonu geçtiğiniz için en yakın mahkemeye mahkemeye gidip hakim karşısına çıkacaksınız. E, işte beş binden on iki bin e, Sırp dinarına kadar işte iki yüz liraya falan denk geliyor.
Ne kadar işte. Kısacası iki yüz euroya falan denk geliyor.
İşte ceza alacaksınız ama hakim karşısına çıkmasın diye.
Yani o an ödeyemiyoruz yani.
Bize
Biz onların eşliğinde bir en yakın bir ilçedeki yani hakim karşısına çıkacağız.
evet biz dedik hani ne alaka, ne oluyor yani falan.
What the fuck?
İşte babam da şey diyor hani dur, duruyor gibi oldu o yüzden solladım falan diyor. Neyse.
Adam ilk başta şey yaptı işte, bizim uçağımız var diyoruz.
Sonra hani uçağı kaçıracağız falan diyoruz.
Adam beni ilgilendirmez uçağınız falan dedi ilk başta.
Ee, biz orada bir tırs, bayağı bir tırstık yani. Ne oldu? Arabaya konuştular falan filan. Sonra şey dediler, sizin emniyet kemeriniz de bağlı değil. Ama bağlı. Dördümüz de, dördümüzün de.
Yani yapıyor.
Emniyet kemeriniz bağlı değil. Onun için ceza keseceğim diyor. Sonra gidebilirsiniz dedi. Babam dedi, ha rüşvet istiyor şerefsizler <laughs> dedi. Sonra işte elli euro, elli euro ceza yedik.
Tamam. seksen lira.
Neyse biz elli euro fırlattık yani.
seksen lira
Tamam bırakın da <laughs> ne yaparsanız yapın
Yani al bizim biz sal artık.
bozuk para kalma.
dedik. Yani orada çok senaryo, araba kiralık, bir gün daha kiralayacağız.
Ben sana kağıt verdiğimde sen bana bozuk para ver. Evet diyor. Ve niye ruhsat sen alıyorsun ama bana veriyorsun dedim.
Otel yapmamız lazım. Uçak zaten yandı gitti.
Patronu dedim.
Hani ders seçimi var.
Hani o bilet yanında bir de ekstra yeni bilet alacağız bir de. Bir de ders seçim var. Bir de hani şey, bir gün sonraya bilet almak aşırı pahalı. Ne dedi annem? üç bin iki yüz lira mı bir kişi?
üç bin kişi başı.
Kişi başı üç bin iki yüz lira, bir de normal biletler de yanıyor falan hani. Bir de ekstra kalma parası, ekstra kiralama parası.
Hmm. Sadece o kamyon.
Oho, iflas ederdik ailecek.
Bobby hislerini alalım mı?
Kalyoncu ailesi çöküyor.
Ne?
Hislerini alalım mı?
Duygularını al.
Yani söyleyecek çok şey var da
<laughs> Kelimeler yetmiyor.
kelimeler yetmiyor. Bay bay.
Kısaca böyle yani.
Evet, neyse artık geldik havalimanımıza. Genel olarak çok keyifliydi. Kaldığımız yerler güzeldi. Kahvaltı, Sırbistan'daki kahvaltı, Belgrad'daki kahvaltılar çok güzeldi.
Oteldeki
Tatlıları aşırı güzeldi. Yani Belgrad'la ilgili en sevdiğim şeyler tatlıları, kahveleri ve yiyeceklerin genel olarak ucuz olması.
Belgrad'da bir de yiyecek fiyatları.
Ama diğer şeyler genel olarak aynıydı. Kıyafet falan filan. Bu arada bu tatilin en iyi tadını çıkartan babamdı kıyafet ve alışveriş konusunda. Ayakkabı aldı. iki tane ayakkabı aldı. iki tane pantolon aldı. Mont aldı. Bunları nasıl vaziyete sığdırdılar bilmiyorum. Biz hiçbir şey almadık. Ben loafer alabilirdim ama maalesef üşendim.
Bir adam.
Kapayacağım. Bye. Anne bye bye desin. Bye bye. <laughs> Zaten.
Bobby. Bye.